İstanbul Boğazı'ndaki yalıda 130 milyon TL'lik film gibi soygun. Olay bir cumartesi gecesi Boğaz'a 01 konumda bulunan Memduh Paşa Yalısı'nda gerçekleşiyor. Son yılların en büyük soygununda şu ana kadar gelen detaylarsa şu şekilde. Öncelikle yalı Reza Zarrab'ın eniştesinin şirketi NAP Holding'e ait, yani yalı ev olarak değil şirket olarak kullanılıyor. Yalıyı soyan kişi ise yalının güvenliğinden sorumlu görevli Ahmet Y. 2 sene önce işe giren Ahmet Y zamanla diğer çalışanların da güvenini kazanıyor.
Yani şok olduk yani. Yani tüylerimiz diken diken oluyor.
Tanıyanlar kendisinin işinde çok titiz biri olduğunu söylese de Ahmet Y cumartesi gecesi yalıdan herkes ayrıldıktan sonra tüm alarmları kapatıp içeriye 4 kişiyi alıyor. Yalıya getirdikleri kamyonette çaldıkları para ve değerli eşyaları 4 saat boyunca araca yükleyip sırra kadem basıyorlar. Pazar günü çalışanların izinli olmasından dolayı yalıya hırsız girdiyse ancak bir gün sonra anlaşılıyor. Film sahnelerini aratmayan bir planla yapılan soygunla ilgili 7 şüpheli gözaltına alındı. Çalınan paranın bir kısmının ise ele geçirildiği öğrenildi.